Ne tarafa gidiyoruz?
Ne tarafa gidiyorum derken?
Yani seni ne tarafa bırakacağım? Evin nerede?
He yok. Senin yolun üstünde bir yerde inerim ben.
Yolumun üstünde bir yerde inerim derken? Uf, Serra ya. Ne kadar sıkıcısın. Yani evine bıraksam ne olacak ki?
Yo, bir şey olmaz. Tabii ki bırakabilirsin. De ben eve gitmiyorum. Bir arkadaşımın yeğenine İngilizce çalıştırıyorum. Annesinin iş yerinde. Oraya gideceğim.
Bayağı havalıyız. 7'den 70'e her kategoride öğrencilerim var diyorsun.
Başarılı olmak böyle bir şey.
Ukala. Niye hiç kendinden bahsetmiyorsun? Kızlar bayılır bir şeyler anlatmaya.
Kendi hayatını anlatmayı seven tiplerden değilim demek ki.
İyi tamam. O zaman ben sorayım sen anlat. Kardeşin var mı?
Bir abim vardı.
Vardı derken?
Öldü.
Nasıl öldü diye sormuyorum.
Sorma.
Çok üzülmüşsündür.
Çok üzüldüm.